Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bedava üst alımını göstereceğim size. İlk önce avatar kısmına gireceğiz. Ve istediğiniz ten rengini alıp alacaksınız. Ben istediğim ten rengini aldım. Beyaz al. Yani ten rengi aldım gerçek. Şimdi istediğiniz rengi aldığınıza göre buradan çıkacağız. Şimdi gelip buradan istediğiniz üst alacaksınız. Ben bunu istiyorum mesela. Kiralayacağım. Ben buraya bir gezeyim. Şimdi aldım üstü. Gideceğim. Şimdi gidiyoruz. Oh yeah. Şöyle zıplayalım. Buradan bir araç kiralayacaksınız. Şöyle. Ben hemen bunu kiralayacağım. Böyle aldınız ya. Yani soruyorsunuz. Tabii ki de süre bitmeden. Evet, sürdük. Şimdi bundan iniyoruz. Çarpıya basıp yine de çık diyoruz. Bakın süreme gitti. Artık üst sizin oldu. Sadece şey var. Ne nasıl desem ki. Burada avatar kısmına girdiğinizde bu karakter siliniyor. Tekrar yapmanız gerekiyor. İşte böyle. Bye. Bence karakter çok güzel ya. Mükemmel, ben bayıldım.